Ya sinsi gibi gidip Tuğba ile konuşmuş. Tuğba da bunu menajeri olarak kabul etmiş.
Oyuncumu çaldı.
Gasp bu resmen Çınar Bey, gasp. Oyuncumuzu gasp ediyorlar.
Ulan ben senin...
Deniz anlatıyor görseniz. Tuba Büyüküstün artık bizim oyuncumuz Gül'ün.
Ben müptelası değilim ama bizim çocuklar bayılıyor ya yumurta.
Çok sağ ol Kıraç ya. Çok sağ ol. Bana şahane bir hayat dersi verdin. Demek aynı yerde çalıştığımız insanlara bile güvenmeyecekmişiz. Sırtımızı dönmeyecekmişiz. Şimdi bir de ajansın iyiliği için yaptım dersin.
E aynen öyle. Sen işi batırdın diye ajans da mı batsın? Diğer menajerler olayı duyup Tuğba'nın peşine düşmüştü bile.
Sen bana birkaç gün daha zaman tanısaydın.
Bu dosya için öyle birkaç günümüz falan yoktu. Derhal müdahale etmem gerekiyordu.
Tuğba dosya değil, o bir sanatçı.
Aynen.
Sayemde o sanatçı daha yüksek yerlere gelecek. Şimdi müsaade edersen benim bir entegrasyon toplantım var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Sen yüksek sanattan ne anlarsın be? Kıraç'ın karşısında aklıma gelmedi bu ya.
Yani çok yazık oldu Çınar Bey. Büyük kapak olurdu.
Jülide, şunun kargolanması lazımmış.
Ya Dicle, olanları duydun mu?
Neyi?
Kıraç Bey, Çınar Bey'in oyuncusunu çalmış. Tuba Büyüküstün'ü.
Aa,
Yani tabii ajans için çok iyi oldu ama ben Çınar Bey için üzüldüm. Sonuçta o Kıraç Bey gibi değil, hassas biri.
peki şu köstebek meselesi ne oldu?
Ay yok, yani bu saatten sonra kimse o olayın peşine düşmez bence. Ama yani Kıraç Bey'in yaptığı çok kötü bir şey değil mi? Ya adam düz kötü yani.
Bence de.
Azıcık yüzün kızarmış mı diye bakmaya geldim. Yok, Çınar'a attığın kazık vicdanını hiç rahatsız etmemiş.
Ben kötü bir şey yapmadım. Ajansın en önemli müşterilerinden birini geri getirdim, o kadar.
Ya, ya tabii.
Feriz, sen bana etik ders vermeden önce asistanına sahip çıksan. Tuğba'ya yaşı yüzünden reddedildiğini senin asistanın ispiyonlamış.
Ciddi olamazsın.
Tuğba kendi söyledi. Ya niye yaptı, ne niyetle yaptı bilmiyorum. İlgilenmiyorum da ama o kız kesin başımıza iş açacak.
Niye böyle bir şey yapmış ki?
Bilemiyorum. Çınar'ın siniri burnunda olduğu için ona bir şey söylemedim. Ama artık sen ayar mı verirsin, kovar mısın? Bilemem. Ben olsam onu bir dakika burada tutmam.
Dicle! Gel buraya.
Kapat kapıyı. Otur.
Oyuncularla dışarıda görüşmemem gerektiğini düşünemedim. Bir daha olmayacak.
Tuba Büyüküstün'e yaş meselesini sen söylemişsin. Niye yaptın?
Kötü bir niyetim yoktu. Zaten biliyor sandım. Kendisini kötü hissetmesin diye konuştum.
Sana mı kaldı oyuncuların moralini yerine getirmek? Sen buraya çalışmaya mı geldin yoksa ünlü arkadaşlar edinmeye mi? Tam zeki, pratik, enerjik bir asistan buldum diyorum. Bir de bakıyorum sersemin tekiymiş. Hayır gerçekten, gerçekten bak anlamak istiyorum. Tuğba'ya şirinlik yapınca eline ne geçecekti? Annen için imzalı fotoğraf mı alacaktın? Tuğba başka bir ajansa gitse yılda ne kadar kaybederdik hiç haberin var mı? Hayal edebiliyor musun?
Özür dilerim.
Ya Allah'tan Kıraç doğruca Çınar'a gitmedi de bana söyledi. Yoksa kimse alamazdı seni Çınar'ın elinden.
O mu? Kıraç Bey mi söyledi size?
Topla eşyanı. Çıkmadan da muhasebeye uğra. İki günlük paranı versinler.
Gel bakalım Miro. Miro. Gel kızım.
Tekrar özür dilerim.
Asistan öğütücü. İki günde mi performansından memnun kalmamış?
Hı hı.
Ve tam da aramızda bir bağ oluşmuştu. Ama niye oldu bir yandan ya? Zaten burası kuyu gibi bir yer. Ego savaşları, çekim stresi, reyting kaygısı derken insan erkenden yaşlanıyor.
Gülün. Dicle gidiyor, bir güle güle demeyecek misin?
Güle güle.
Duygusuz.
Her şey için teşekkür ederim Irmak.
Bak ara ama, tamam mı? Ben de bir iş falan duyarsam sette alo diyeceğim sana.
Tamam, çok sağ ol. Teşekkür ederim.
Allah'tan Kıraç doğruca Çınar'a gitmedi de bana söyledi. Yoksa kimse alamazdı seni Çınar'ın elinden.
Tebrik ederim. Beni işten attırmayı başardın.
Ben bir şey yapmadım. Sen kendi kendine attırdın.
Neyse seninle tartışmayacağım. Şunu iade edip gideceğim.
Tamam, gerek yok.
Daha önce vermek için fırsat olmadı. Senden iş için referans istediğim gün cebime koymuşsun. Annem senin paranı kabul etmedi. Ben de onun kızıyım. Hiçbir şeyini istemiyorum senin. Say tek kuruşunu bile harcamadım. Bana o gün sektör köpek balıklarıyla dolu demiştin. En büyük köpek balığı meğerse senmişsin. Öz kızını bile tek bir lokmada yuttun. Tekrar tebrik ederim.
Sana söyledim ben değil mi Dicle? Burada barınamazsın dedim. Senin taşralı değerlerin, ahlakın burada sökmez dedim. Burası Süper Lig. Sen kendi küçük dünyana dön ve orada kendine uygun bir hayat kur. Burası sana göre değil. İyi şanslar. Ee, Etiler'deki Japon restoranına akşam için rezervasyon yapsana. Beren'in doğum gününü kutlayacağız. Ha, alo. Toplantı onların şirketinde. Adresini biliyor musun yoksa konum atayım mı?
Miro ne?
Ah.
Sen de kimsin?
Ben Feris Hanım'ın yeni asistanıyım. Ya şuradan şöyle geçiyordum. Baktım sözleşmeleri kemiriyor.
Miro sözleşme falan kemirmez. Feris mi yolladı seni buraya casusluk yapman için?
Hayır yok yok kesinlikle öyle bir şey yok. Öyle olmadı. Siz Feride Hanım'sınız değil mi? Ben Dicle. Ya keşke sizin asistanınız olsaydım. Bence buradaki en önemli insanları siz temsil ediyorsunuz. Yeşilçam bizim çocukluğumuzun masalları. Onları oynayanlar da kahramanlar.
Tamam, yeter. Kes. Ben yağcılıktan hiç hoşlanmam. Şimdiki yönetmenler anlamıyor ama Yeşilçam aktrisleri çok yetenekliydi.
Ne doğru. Çok doğru. Teşekkür ederim. Teşekkürler.